İyi akşamlar Borsa Adam takipçileri. Sıfır beş sıfır altı iki bin yirmi iki gün sonu analiz videosuna hoş geldiniz. Bugün çok hacimli bir işlem gerçekleşti. Daha önce de belirttiğimiz gibi üç bin iki yüz otuz yedi direncimiz de onun üzerine attı. Ve iyi bir hacim geldi. Bunu günlükte bakalım. Şu hacim barı bir gün öncesinden de gelmişti. Normalde lineer grafikte bunun üzerinde duruyor. Ee, bir de benim logaritmik bir grafiğim vardı. üç bin dört yüz elli beş direncine doğru bir yol aldı BIST yüz. İzlemeye devam edeceğiz. Yeni markette yeni en yakın üç bin üç yüz otuz altı desteğimiz. Bir sonrası üç bin üç yüz iki arkadaşlar. Ee, gün içi işlem özetine baktığımızda alışlar BOFA iyi mal aldı bugün. Oyak'la vakıf yatırımda satıştaydı. Dikkatimizi çeken gün içi hisselerden bakalım. Aselsan ikili dip vardı, yukarıya gitti ve e, şurada bir yirmi sekiz doksan iki civarında bir satış geldi. Bir önceki tarihi zirvesine gelmiş Aselsan ve orada kapatmış. Bunu izlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir önceki tarihi zirvesine, evet, oraya değmiş. Burada kapatmış. yirmi dokuz sıfır yetmiş dört önemli direnç arkadaşlar. Hacim artışı da gözlenmekte. Ee, A K D'si çok güzel. Bankof burada satıcılmış, iş yatırım alıcılıymış. Bir diğer hissemiz Turkcell. Turkcell'le bağlan hayata diyoruz. Ee, uzun zamandır takip ettiğimiz bir hisse. Yine dediğimiz gibi bir önceki zirvesine geldi. Oradan e, bir satış e, orada kaldı. Yarın burayı izleyeceğiz arkadaşlar. Tam bir önceki zirvesinden e, zirvesine değdi bugün. A K D'sine bakalım. A K D'si toplu diyebiliriz. Bankof burada satıcılı. Bir diğer hissemiz gün içi Koç Holding. Koç Holding'de zaten tarihi zirvesini geçmişti. Şurada da e, hacimli bir alış gelmişti bugün de. kırk sekiz sıfır dokuz yakın desteğimiz. Kaydedelim. A K D'sine bakalım. A K D'si güzel. Bankof Ak Yatırım burada alıcılıymış arkadaşlar. Bir diğer holding hissemiz Sabancı Holding. Buradan hareket etti. Yakın desteğimiz yirmi yedi elli sekiz arkadaşlar. A K D'sine bakalım.
A K D'si dengeli. Bankof'la iş yatırım böyle sanki karşılıklı işlem yapmış gibi duruyor. Bir diğer hissemiz Türk Hava Yolları. Geçen yetmiş bir sıfır üçün üstünde kaldığı sürece hareket eder demiştik. yetmiş dört on dokuz yakın desteğimiz arkadaşlar. A K D'sine bakalım. A K D'si toplu. Bankof burada iyi mal almış. Ereğli'ye bakalım. Göz bebeğimiz çizgilerde gördüğü gibi bugün tavan yaptı ve müthiş bir hacim geldi. A K D'si de çok güzel arkadaşlar. Evet. Bankof burada çok iyi mal aldı. Bir diğer hissemiz demir kuşumuz Kardemir çizgide tutunup yukarı doğru hareket etmiş. on iki seksen bir üzerinde kaldığı sürece bir üst, şöyle yapalım. Bir üst direncimiz bizim on üç elli beş ve on dört seksen dokuz arkadaşlar. A K D'sine bakalım. A K D'si dağınık biraz. Evet, burada B O F A gözükmüyor. Evet arkadaşlar, bizi Twitter, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Esenliklerle kalın.